Arkadaşlar bir aksilik oldu. Videomuz yarıda kaldı. Evet, şimdi devam ediyoruz. Yarım litre suyu içine dövmüş olduğumuz sarımsağın yarısını yoğurda kattık. Yarısını da suyun içine kattık. Pişirdik sarımsağı biraz. Şimdi fırında mantımız kızarıyor. Şimdi suyu ilave edeceğim. Tereyağının yarısını ilave edeceğim. Ve tereyağından biraz ayırıp, bir iki kaşık ayırıp üzerine, servisin üzerine ilave edeceğim. Evet, evde düz kırmızı tatlı biber atıyoruz arkadaşlar. Bir kaşık yeterli. Zaten tereyağı köpürdüğü zaman arkadaşlar tereyağı olmuştur. Tutamadım Fatma, dur. Evet arkadaşlar, bakın. Nar gibi kızardı. Şöyle sarımsaklı suyumuzu ilave ediyoruz şöyle. Ha, maşallah be, cız. Evet. Tereyağımızı da ilave ediyoruz. Şöyle biraz, şu bir kaşık daha koyalım. Şöyle biraz ayırdım servis için. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimizi fırının alt katına koyuyoruz. Şöyle bir 15 dakika falan, 15-20 dakika pişirdiğimiz zaman servise hazır olacak. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, mantımız pişti şu anda. Size servis yapacağım. Şöyle. Vay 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 vay.
İsteyen şöyle yoğurt, sarımsaklı yoğurt. Üzerine de şöyle böyle bol tereyağı, maydanoz. Afiyet olsun.